Selam arkadaşlar. Zirve adamı bugün zirvelerde. Bugün macera başladı. Şimdi gördüğünüz gibi karşıda mükemmel bir sunak işareti yapılmış. Bakın. Görüyor musunuz? Sunak işareti mükemmel. Bu yatayda olsaydı 1 metre ile 30 metre civarında bir oda mezarı arayabilirdik. Ama şimdi bu da bir kaya yamacına yapıldığı için ya yan tarafında ya dibinde içeri giriş bir oda bakmamış gerekecek. Bu da mezar odası arkadaşlar. Şimdi yön. Yön bu nereye vermiş? Oval kısmı.
Böyle vermiş.
Bu yana doğru git diyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi oradan oval kısmı bu yana doğru direktman gelmiş. Bu tarafa doğru yönünü vermiş. Şimdi burada çok güzel işaretler var. Burayı anlatacağım. İlk başta işaretleri çözelim değil mi? Şimdi yön bu tarafa doğru vermiş. Gelelim. Bakın. Burası çok güzel arkadaşlar. Bak bu işaretler mükemmel. Gelin. Şurayı görüyor musunuz? Mükemmel bir hayvan figürü. İşçilik desen süper arkadaşlar. Bakın orada kesme yapılmış. Ağzına kadar, burnuna kadar yapılmış bir hayvan figürü. Sizden de bir ricam var. Bunu ben şimdi sizin hangi hayvan figürüne benzettiniz? Bunu sizin çözmenizi istiyorum. Ben biliyorum. Bir de bakalım bakalım siz bu kadar dikkatli misiniz? Şu karşıdaki hayvan figürünü sizin burada çözmenizi istiyorum. Çünkü burada bir hediye var. Değil mi başkan?
Evet.
Şu görüntüye bak arkadaşlar. Bak nasıl?
Süper başkan ya.
Şimdi buradaki bu hayvan figürü neye benzettiniz? Yorumlarda bekliyorum. Bu kapatma. Orada bir hediye var bakın. Nasıl? Gideceğiz şimdi ne göstereceğim? Buraya geldim. Buradaki bir kafa. Bakın. Şuradaki kafayı görüyor musunuz? Aşağı doğru inmiş buradaki kafa. Şuradaki kesmeye bak. Bir kasa gibi yapılmış. Biraz da kaygan yerler. Onlara bakmam gerekecek.
Oo başkan.
Bakın. Arkadaşlar kasayı görüyor musunuz? Bakın. Kesmesine kadar her şey burada. Bak kasa. Bu aslında aldatmaca bir kasa. Bunu adam kasa şeklinde yapmış ama burada hediye yok. Giriş nereden? Bakın gelin arkadaşlar. Giriş burada. Şuradaki duvara bakın. Kayalara. Kapatmayı görüyor musunuz kapatmayı? Buradan içeri girişi koymuş. Sistem olarak buradan içeri bir güzel bir duvar örmüş. Duvarı ördükten sonra buradan hediyeyi net olarak koymuş. Bütün kesmeler orada. Bak bu da bir figür. Kesme, duvar giriyor. Buradan başka. Giriş burada.
Ora ora.
Buradan içeri giriş buradan.
Çünkü
Şöyle baktığımızda bak kasa burada. Ne esas şey nerede? Şurada. Mükemmel. Bunu neye benzettiniz? Ben buradayım zirve adamı dedi. Gel başkan sen tut buradan kamerayı.
yorumlara yazın arkadaşlar.
Ben şimdi burada alan tarama zirve 1'le bakacağım.
Bakalım ne yapıyor burada, hareketlerine bakalım. Çözümlerine bakalım. Bakın nasıl mükemmel ve aslında çok basit. Bu hayvan figürünü neye benzettiğinizi siz çözün. Biz söylemiyoruz.
Biz biliyoruz da.
Bir de dedim sizin dikkatiniz neye ve bakalım çözebiliyor musunuz?
Yani.
Şimdi arkadaşlar şöyle gelsen başkan buradan. Şöyle geri geri. Şurada sen buradan çek buradan. Buradan dur.
Tamam.
Şöyle.
Tamam.
Tamam. Şimdi ben buradan şöyle yapalım. Bismillah. Tuttum. Hareketlerin çok yavaş olacak arkadaşlar zirve 1'e giderken. Her zaman diyorum bir işaretin olduğu yere 50 metre 50 metre tarayın.
Oo, başka. <laughs>
Bu yana doğru yön verdi başkan. Bir daha bakalım aynı hareketi yapacak mı aynı yerde? Evet. Demek ki odanın içeride olduğunu bize söylüyor. Yaklaş biraz başkan. Bakın şimdi biraz daha dipten gideyim değil mi?
Aynen.
Görüyorsunuz o da içeride arkadaşlar. Burada bir şey yok. Şöyle tutalım dibinden de hareket etmeden. Görüyor musunuz? Rulmanlara kadar dikkatli bakın. Güzel yaklaştır başkan. Alan taramayı tutuşta. Bakın. Kendi nereye veriyor hemen? Otomatikman. Daha dönüş sistemine kadar bakın. Görüyor musunuz? Daha tutuşta içeriye veriyor.
Hemen atıyor.
İstersen bir de yukarıdan geleyim mi?
Gel başkan ya, bir yukarıdan bak.
Sen bir de yukarıdan bakayım. İşaret olmayan yerde arkadaşlar işaret olmayan yerde işaret olmaz yani. Şey olmaz, hazine olmaz. Doğru değil mi?
Yani.
Bakalım. Biraz ileriden geleyim. Oo, başka.
Aha.
Duvar burası.
Değil mi?
Evet, duvar.
Bak giriş gidiyor abi.
Boşluk. Boşluk. Oo!
Orada başkan.
Değerli. Değerli çıktım. Boşluğa geçti bak. Biliyor musun? Boşluk.
Oo başkan.
Değerli. Boşluk. Duvar.
Zaten başkan zaten şöyle dur. Zaten duvar bak.
Bak evet. Tamam, yukarı çek başka. Burası duvar.
Duvar.
İçeri giriyorum şöyle. Boşluk. İçeride değerli var. Bir daha geleyim. Yaklaşsa.
Boşluk.
Oo başkan çok da sert vuruyor ha.
Sert çarpı yaptı göğsüme. Değerli de arkadaşlar. Bir de üstündeyken yapalım. Gördün mü?
Oo başkan.
Çıktım. Boşluk. Boşluk. Duvar.
Duvar, duvar.
Burada oda var. İçinde de değerli var. Dediğim gibi mezar odası. Zaten biz mezar odası açmıyoruz. Karşıyız. Değil mi?
Evet, mezar odası açmıyoruz.
Dediğimiz gibi arkadaşlar. Tut şunu başka. İşaretler buralarda yapılmış arkadaşlar. Hiç söze gerek yok mu? Var mı? Yok. Yani aslında bak şuradaki işareti gözden kaçırıyorduk başka. Bak şurada bir tane tek merdiven yapılmış.
Evet.
Tek merdivenden indiğin zaman ya solunda ya sağında ya da olduğu yerde olur.
Doğru.
Bak burada tek merdiven bu canlı görselde ne gösterelim? Tek merdiven orada indi. Nereye gelmiş kardeşim? Bak burayı oda.
Zaten işaret vererek gelmiş başkan.
Evet.
Bak.
Oda. Burada da şey var, kasa yapmış. Aldatmacı o. Değil mi?
Ya evet.
Esas yavru burada. Değil mi?
Evet.
Esas yavruya bak ya.
Evet başkan ne şey var ya.
Kes kes çiz orayı bak.
Oo, hale şuraya.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Sunağı da göstereyim, bu videoyu bitireyim. Gördünüz mü? Sunakla buranın arasında kaç metre var? 20 metre var mı?
Var, var başkan, 20-25 metre var.
25 metre değil mi?
Evet.
25 metre varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sunakla arasında 25 metre. 20-25 metre. Gördüğünüz gibi sunak işareti nasıl yapılmış? Mükemmel. Arkadaşlar dediğim gibi zirve 1 ile boşluk baktık. Gördüğünüz gibi neler yaptığını siz de gördünüz. İşaretleri anlatmaya devam. Hoşça kalın.